Arkadaşlar selam. Yeni bir dersimizde yine beraberiz. Bugün sizlerle tek derste üç konu birden işleyeceğiz. İşleyeceğimiz konular mevsimler, aylar ve hava durumu. Bu konuların her biri başlangıç seviye İngilizce müfredatında ayrı ayrı işlenmektedir. Ve bu konular hakkında YouTube'da uzun uzun ders anlatımı yapan farklı kanallar mevcut. Ancak bu konular birbiriyle bağlantılı. Bu sebeple mevsimler, aylar ve hava durumu konularını birleştirerek bir derste işlemek istedik. Bu derste tüm bu konuların İngilizce karşılıklarını öğreneceğiz ve dersin sonunda hava durumunu İngilizce tarif edebileceğiz. Hazırsan başlayalım. Göreceğimiz ilk mevsim summer, yani yaz mevsimi. Bu mevsimi severiz çünkü tatil dönemidir. Hava güzeldir ve güneşten bolca yararlanırız. Yaz mevsiminin ayları June, Haziran. June is usually sunny. Haziran genellikle güneşlidir. Schools are on holiday in June. Haziranda okullar tatildir. July, Temmuz. It is hot in July. Temmuz ayında hava sıcaktır. My birthday is in July. Doğum günüm Temmuz'dadır. August, Ağustos. The weather is clear in August. Ağustos'ta hava açıktır. Many people go on vacation in August. Birçok insan Ağustos'ta tatile gider. Sıradaki mevsim autumn ya da fall, yani sonbahar. Sonbahar ayları September, Eylül. It is windy in September. Eylül'de hava rüzgarlıdır. School starts in September. Okul Eylül'de başlar. October, Ekim. It is cloudy in October. Ekim ayında hava bulutludur. We pick apples in October. Ekim'de elma toplarız. November, Kasım. It is rainy in November. Kasım'da hava yağmurludur. The leaves fall in November. Kasım ayında yapraklar dökülür. Sonbahardan sonra kış gelir. Yani winter. Kış mevsiminin ayları December, Aralık. It is snowy in December. Aralık'ta hava karlıdır. We decorate our home in December. Aralık ayında evimizi süsleriz. January, Ocak. It is freezing in January. Ocak'ta hava dondurucudur. I make new plans in January. Ocak ayında yeni planlar yaparım.
February, Şubat. It is cold in February. Şubat'ta hava soğuktur. We stay home a lot in February. Şubat ayında sık sık evde kalırız. Ve son mevsim ilkbahar, yani spring, yazın habercisidir. İlkbahar ayları March, Mart. It is warm in March. Mart ayında hava ılıktır. Flowers bloom in March. Mart ayında çiçekler açmaya başlar. April, Nisan. It is rainy in April. Nisan ayında hava yağmurludur. We see many colors in April. Nisan ayında birçok renk görürüz. May, Mayıs. The weather is mild in May. Mayıs'ta hava hafif serindir. We spend more time outside in May. Mayıs ayında daha çok dışarıda vakit geçiririz. Evet sevgili öğrenciler, bu şekilde hem mevsimler ve ayları öğrenmiş olduk, hem de hangi ay havalar nasıl örnek cümlelerle incelemiş olduk. Şimdi de öğrendiğimiz bu yeni İngilizce kelimeleri hep beraber tekrar edelim ve nasıl telaffuz edildiklerine bakalım. Ben İngilizcelerini söyleyeceğim, sen de Türkçelerini söyle. Mevsimler.
Summer, autumn, winter, spring.
Aylar.
January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
Şimdi de hava durumları.
Sunny, hot, clear, windy, cloudy, rainy, snowy, freezing, cold, warm, mild.
Harika! Artık mevsimlerin, ayların ve genel anlamda hava durumlarının İngilizcelerini biliyorsun. Videonun sonunda senin için küçük bir alıştırma var. Soruların doğru cevaplarını yorumlara yaz. Bakalım gerçekten öğrenmiş misin? Bir sonraki dersimizde görüşürüz. I'm going outside. The weather is beautiful today.